Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için akıtma, diğer adıyla da cızlama tarifi paylaşmak istiyorum. Bol tereyağlı güzel bir lezzet oldu. Hem kahvaltılarınızda hem de gün içerisinde yapıp tüketebileceğiniz bir lezzet. Gelin dilerseniz bu güzel ve özel lezzeti nasıl hazırlamışım videomda sizlerle paylaşayım. Akıtma tarifim için öncelikle bir çay kaşığı kadar kuru mayamı kabımın içerisine alıp üzerine bir su bardağı kadar ılık suyumu, bir su bardağı kadar sütümü ilave edip iki tane yumurtamı kabımın içerisine ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekleyip bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum tüm malzemelerimi. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra toplamda içerisine bir buçuk su bardağı kadar un ilavesi yapacağım. Topaklanmasın diye hızlı hızlı karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu hazırlarken gayet akışkan bir hamur olması gerekiyor. İçerisinde hiçbir topaklanma kalmayana dek güzelce karıştıracağım hamurumu. Gördüğünüz gibi karıştırdığım hamurumu on dakika kadar üzerine poşet kapatıp beklemeye alıyorum. on dakika kadar beklettiğim hamurumu gördüğünüz gibi hazırladım. Önceden ısıttığım tavamın içerisine, orta ateşteki tavamın içerisine bir kepçe yardımıyla hamurumu döküyorum. Orta ateşte hamurumu çevirerekten pişireceğim. Akıtma tarifi biraz krebe benziyor ama e, krepten farkı içerisinde maya olması ve e, içerisine su kullandım hazırlarken. Gerçekten güzel ve özel bir tarif oldu. Sizler de hazırladığınızda beğeneceğinizi düşünüyorum tarifim. Gördüğünüz gibi hazırladığım akıtmamı tereyağıyla yağlıyorum arkalı önlü ve kenara alıp tekrar bir kepçe daha tavamın içerisine hamurumdan döküyorum ve kenar kısımlarını incelterekten gördüğünüz gibi piştiği an tersini çevirip ters düz ederekten kolaylıkla pişiriyorum ve üst kısmına alt kısmına bolca tereyağı sürüyorum.
Çocuklarınızın sevebileceği, sizin de hem kahvaltılarda hem de gün içerisinde dilediğiniz zaman hazırlayıp yiyebileceğiniz bir lezzet. Bu güzel ve özel lezzeti sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de hazırlayıp sevdiklerinizle paylaşırsınız. Gördüğünüz üzere son hamurumu da yine tavamın içerisine döküp hazırlıyorum. Gayet yapımı kolay, pişmesi de bir o kadar kolay. Gördüğünüz gibi orta ateşte hamurumu ters düz ederekten pişiriyorum. Herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Söylediğim gibi biraz krebe benziyor ama sadece içerisinde e, akıtmamızın maya var. Çok az bir maya var. Ve bir su bardağı su ilavesi yaptım hazırlarken. Görüyorsunuz nasıl da nar gibi kızardı. Sizler de evinizde hazırlayıp zevkle tüketebileceğiniz bir tarif. Yine üzerine ve alt kısmına tereyağı sürüp kenara alacağım. Gördüğünüz gibi akıtmam hazır. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin yorumları benim için çok önemli. Videomun altına açıklama kısmına tarifin malzemelerini de ekleyeceğim. Başka bir tarifte görüşmek üzere.